Ee, ben Mimar Sinan mezunu, doksan üç yılında başladım. Resim bölümü mezunuyum, doksan yedi mezunuyum. Neşe Erdok Atölyesi'nden mezunum. Figüratifçiyim. Yıllardır resim yapıyorum. Ee, burası benim May Art altı aylık, altı yedi ay oldu açtık. Burada dersler veriyorum. Ee, Bekleyiş serisi adlı koleksiyonuma hazırlanıyorum. Ee, iki bin yirmi altıda sergim var. Figür ve portreler yapıyorum. Kendi bedenim, kendi portrem üzerinden. Ee, duygularımı, travmatik bütün, e, yaşanılan her gün üzerinden portrelerimle yansıtıyorum. E, renkçiyim, yağlı boyacıyım. E, resmin tüm değerlerini kullanırım. Kompozisyon, boşluk, çizgi, bunları çok önemserim. Perspektif, e, form, biçim. Bu yüzden kendime özgün bir pentürüm var. Kendi, e, yaşadığım bir dönemi anlatıyorum. Hala da devam ediyor bu serüven. Hmm. Burada atölye arkadaşlarım var. Hep birlikte tam bir sanat öğretmeye çalışıyorum. Dekoratif iş yok bizde. Hepsi yavaş yavaş, e, öğreniyorlar. Burada birlikte çalışıyoruz. E, pentürümün iyi olduğunu herkes söylüyor ama benim de şöyle bir şeyim var. E, pentürde, e, pentür dokunuşlarımda renk özgürlüğüm, Van Gogh'cuyumdur. Van Gogh'u çok, çok severim ama kendi özgün işlerimi yapıyorum. Bu arada, e, bir aşk hikayesi de var, teslimiyet var. E, doğanın renklerinden çok yararlanıyorum. Dikenlerimle travmatik olaylar anlatıyorum. E, ve benim pentürümün kendimin imzası olduğuna inanıyorum. Ve ki öyledir. Bütün ressamların fırça doku-, fırça vuruşu, e, kendi imzasıdır diye düşünüyorum. E, renkleri özgür kullanıyorum. Kırmızı renkleri de koyuyorum. Kedilerim, çocuklarımı, iki kedim var. E, çocuklarımı burada temsil ediyor.
Gizli kediler var tüm resimlerde. Sonrasında da o değişiyor. Sonra kuş dönemine geçiyorum. Onu da göreceksiniz. Figüratif resim yapıyorum. Desen, yani insan figürü üzerinden. Seviyorum insan elleri, yüzü, portreyi çok seviyorum. Otoportrelerin de çok değerli olduğuna inanıyorum. Maalesef ülkemizde buna değer verilmiyor ama bunun için çalışmalar olacak. Yakın bir zamanda biz de başında olacağız. E, otoportrelerin çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü otoportrede insanın duygularına göre her gün yüzünde bir şey, çizgi bile değişebiliyor. Bütün duyguyu aktarabiliyorsunuz. Evet, resimler böyle. Kendi resimlerim. Ve sanatla uğraşan insanlara söyleyeceğim şey, resmin temel değerlerini mutlaka öğrenmeliler. Kompozisyon, eskiz, kara kalem, e, mutlaka bunları içselleştirmeliler, öğrenmeliler, ondan sonra geçmeliler ve özgün olmalarını tavsiye ediyorum. Artı yeni teknolojik e, enstrümanları da kullanabilirler. Buna karşı değilim. Ama bizim anlaşılmamız çok zor bu ülkede. E, sanatçının anlaşılması için tüm toplumun eğitilmesi lazım. Sanata önem vermesi lazım, bizi anlamaları lazım, bize destek olmaları lazım. Yoksa sanatçı o zaman mutludur, değer verir. Yoksa bunun sanat azalmadı, sanatçı da azalmadı. Sadece e, sanatçı diye geçinen, ressam diye geçinen insanlar çoğaldı. Ve e, bakın resim yani yapan herkes sanatçı değildir. Resim yapandır. Resimin temel öğelerini bilen, onu kullanan ve topluma bir şey öğretmek, anlatmak isteyen, kendi dışında da düşündüren, hissettiren, bir geleceği on sene sonrasına, yirmi sene sonrasına da kendi özgün işlerini taşıyabilen, yıllar sonrasına taşıyabilen insanları anlamak zor. Böyle, böyle bu insanlar sanatçıdır. Biz çok hassas insanlarızdır. Her eline fırça alan, her duyguyu yani bakarak resim yapan, kendi özgün işlerini yapamayan insanlara biz Türkiye'de sanatçı diyorlar. Ee, Instagram'da her resim yapana sanatçı diyorlar. Sergiler açılıyor. Maalesef galeriler, galericiler tüccar oldu. Ben buna karşıyım ve bunu savunuyorum. Elbet bir gün bizim de sesimiz çıkacak. Ama sanatçı, sanatçı, sanat öldüğüne inanmıyorum. Çünkü filmlerde de ölmedi, bizde de ölmedi. Hala çalışıyoruz.
Şimdi biz figürat, figüratif e, bir okuldan mezun oldum. Figüratifçi bir hocadan mezun oldum. Neşe Erdok'tan demiştim ya. Ama figür e, doğadan yararlanıyorum, insandan yararlanıyorum. Bakarak çalışıyoruz, çok inceliyoruz. Fotoğraftan da çalışılıyor ama fotoğraf ışığı gibi değil. Fotoğraf başka bir şey. Maalesef insanlar direkt fotoğraftan sonra işte onu e, hiç formu bilmeden, birebir çalışmadan direkt fotoğrafın ışığıyla e, görmeden e, düz çalışıyor. Form girmiyor, renk bilgisi girmiyor, pentür girmiyor, kompozisyon bilmiyor. Böylece ne oluyor? E, dekoratif işler çıkıyor. Sanatçının kendi e, cesaretsiz oluyorsun. Yani hazırcılığa alışıyorsun. Ee, insanların resme ulaşması için galerilerden geçiyor, koleksiyonerler aracılığıyla. Ama koleksiyonerler az çok biliyorlar da galericilerin çoğu e, hazır böyle dekoratif işleri evine, duvarına uygun, işte masasına uygun. Yani bu hale geldiler. Resimle ilgili bilgi edinmeleri lazım. Ressamı tanımaları lazım. Resim tarihini bilmeleri lazım. E, ve böylece iyi ressamları keşfedebilirler. Ben okumaktan bahsetmiyorum, öğrenmekten bahsediyorum. Herkes, ben hala öğrenmeye çalışıyorum. Bu iş bitmeyecek. Hocalarımız da hala uğraşıyor. Bu iş bitmeyecek. Ee, ve evinize koleksiyoner tarafından alınan, yani onlardan alınan veya galeriden alınan resimleri böyle, şimdi dekoratif iş nasıldır? beş dakika, bir saat, bir gün, iki gün, bir ay bakarsınız resme. Size hoş gelir ama bir süre sonra ya bunun bir şeyi var deyip tekrar yeni bir resim almak istersiniz, modaya uyarsınız. Ama klasik, gerçek, özgün işler, e, iyi bir ressamın işini aldığınızda her baktığınızda içinde yeni bir şey görürsünüz. Senelerce değerini öldürmez. Yüzyıllara taşınır. E, size her seferinde başka bir şey öğretir, başka bir şey düşündürür, başka bir heyecan duyurur, aşık eder e, ve öğretir. Sinema gibi resim de öğretir ve evinize size bir ruh katar. Bu bir kültürdür. Bu yüzden de mutlaka evinizin, yani iyi ressamlardan, e, iyi ama tanınmamış da olsa fırça vuruşundan, e, eğitiminde özgeçmişine baktığınızda o ressamlardan resimler almalısınız.